Arkadaşlar merhaba. Süleymaniye Camii'nden herkese selamlar. Kanuni Sultan Süleyman'ın yapmış olduğu muhteşem Süleymaniye Camii hemen karşımda. Caminin birçok özelliğini önceki videolarımda anlattım arkadaşlar. Bakınız, camiyi ziyaret edenlerin çoğu yabancı turist ve caminin gerçekten muhteşem bir manzarası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Boğaz Köprüsü'nü dahi görüyor buradan. Gerçekten bak karşımızda yine Galata Kulesi, İstanbul Boğazı. Caminin dört minaresinin olmasının anlamı şöyle arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman İstanbul'un fethinden sonraki dördüncü padişah olması nedeniyle dört minarenin yapılmasını söylemiş. Süleymaniye'de ikindi vakti arkadaşlar. Bakın hepsi yabancı. Süleymaniye'de Ezan vakti. Değerli arkadaşlar, Kanuni Sultan Süleyman 6 Kasım 1494'te Trabzon'da doğdu. Babası Yavuz Sultan Selim, annesi Hafsa Sultan'dır. Kanuni Sultan Süleyman adını Hazreti Süleyman'dan aldığı söyleniyor. Günümüzde ona Süleyman'dan çok Kanuni unvanıyla tanınmaktadır. Hatta batılı yazarlar ona Muhteşem Süleyman ya da Büyük Türk lakaplarıyla anılmaktadır. Kanuni Sultan Süleyman'ın katıldığı seferler arkadaşlar: Belgrad, Rodos, Korfu, Mohaç, Viyana, Alaman, Rakeyn, Boğdan, Macar, Estergon, İran, Nahçıvan, Sigetvar seferlerini bizzat idare etmiş ve başında bulunmuştur. Ayrıca kazandığı Preveze Deniz Savaşı'yla da karada olduğu kadar denizde de Osmanlı'nın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor.
Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesi ve Fatiha okuduk.
In our town, 90%
Kanuni Sultan Süleyman'ın mezarı buralarda arkadaşlar.
Onların okullarında Türkçe dersi gösterilmiyor öyle. Biliyorum.
Muslim.
<laughs> Caminin çevresinde böyle devasa ağaçlar var. Tarihi ağaçlar. Sanki İstanbul'un fethini görmüş gibi. Sonbaharın son günlerindeyiz. Arkadaşlar, dallardan tane tane yere düşen yapraklardan, sararmış yapraklardan anlıyoruz. Ağaçlardan, dallardan yere düşen yapraklar adeta bizlere koca bir mesaj verir gibi. Bir gün, bir gün hepimiz sararıp bir yaprak misali ölüp gideceğiz. Bu dünyayı terk edeceğiz. Herkesle veda edeceğiz. Ve işte Süleymaniye Camii kıymetli dostlar, gafletten uyanmamızı, hak yoluna gelmemizi söyler gibi.
Öyle ya, Büyük Üstad Necip Fazıl şöyle der. Gideriz, nur yolu izde gideriz. Taş bayırda sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Evet kıymetli dostlar, bir gün akşam olur, biz de gideriz. Ettiklerimiz kalır, yaptıklarımız kalır, hayır ve hasenatlarımız kalır. Süleymaniye Camii'nden bugünlük bu kadar kıymetli dostlar. İşte dört minareyi de bir karede görmüş oluyoruz. Her programın bir sonu vardır elbet. Bu programın da sonu geldi kıymetli dostlar. İstanbul Fatih'ten, Süleymaniye Camii'nden herkese sevgiler, saygılar, hürmetler diliyorum. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yer de yer. Yer. Şakalar.
Ablamla bekle.
To actually collect the smoke. Smoke makes the wall black. So there are people in the mosque coming and they're carving the black of the wall, and they use it inside of the mosque to complex the.
So we are not wasting the.
That it is not wasting any time, like continuous smoke. White
Merviş. Merviş.
And in Blue Mosque I mentioned that the invented something called lemon. So instead of having
Bayanlar ön taraf.
Directly. You don't have to direct
Bayanlar ön tarafta ziyaret etmiyoruz. Bayanlar ön tarafta ziyaret etmiyoruz.